Çizimlerin hazırlanmasından önce kalem ve renk ayarları diyaloğunda kalem ve renk numarasına bağlı olarak kalem kalınlıklarını düzenleyebiliriz. Programın default ayarlarını kullandığımızda çizimlerimiz statik kurallara uygun bir şekilde hazırlanacaktır. Birkaç örnek çizim hazırlayalım. Kalıp planını tıkladığımızda karşımıza yalnızca kalıp planı ile ilgili ayarların olduğu bir pencere gelecektir. Burada donatı yazı yükseklikleri, yazı tipleri, renkler üzerinde sağ tuşa bastığımızda kalem numarası ve buna bağlı olarak kalem kalınlıkları ayarlanabilir. İleri ayarlar sekmesinde çizim optimizasyonunu çalıştır satırını işaretleyerek üst üste gelen donatı yazılarının program tarafından düzenlenmesini sağlayabiliriz. Tablo ayarları sekmesinde de metraj tablosu, döşeme donatı tablosu ve sehim değerleri tablosunun oluşturulmasını sağlayabiliriz. Sehim değerleri tablosunda görmek istediğimiz elemanları seçelim ve tamam butonunu tıklayalım. Program çizim optimizasyonunu da yaparak kalıp planını hazırladı. Tekrar zemin kat penceresine geçelim ve kiriş açılımı hazırlayalım. Kiriş açılımı diyaloğunda da yükseklikler, yazı tipi, kalem ve renk numaraları ile ilgili ayarlar yapılabilir. Tablo ayarları sekmesinde kiriş donatı tablosu, metraj tablosu satırları işaretlenerek bunların oluşturulması sağlanabilir. Benzer katlar sekmesinde ana bir kat seçilerek sadece ilave donatıları değişen kirişlerin tek bir kiriş açılımında gösterilmesi sağlanabilir. Aplikasyon ve açılım pencereleri iki boyutlu çizim pencereleridir. Bu pencerelerde taşıma, döndürme, simetri alma, trim, uzat, çizgi çizme, yazı yazma gibi iki boyut olanakları kullanılarak çizimler düzenlenebilir. Klavyeden M tuşuna basarak hızlı taşıma modu aktif hale getirilip donatı blokları parçalanmadan çizim düzenlemesi yapılabilir.
Özetle başka bir CAD programına ihtiyaç duymadan tüm çizimlerimizi program içinde düzenleyebiliriz. Hazırladığımız çizimleri pafta dizaynı komutunu kullanarak tek bir çizim paftasında toplayıp çıktı almaya hazır hale getirelim. Pafta ayarları diyaloğunda serbest kağıt formunu seçelim. Seçtiğimiz kağıdın genişlik ve yükseklik ayarlarını yapıp tamam butonunu tıklayalım. Ekrana çizim paftamız gelecektir. Şimdi hazırladığımız çizimleri blok dosyası haline getireceğiz. Sağ tuş menüden yeni pafta bloğu tüm çizimler ya da dörtgen satırları kullanılarak çizimleri blok dosyası haline getirelim. Bloğumuza bir isim verelim. Ölçek verelim. Tamam butonunu tıklayalım. Kiriş açılımına geçip kiriş açılımımızı da blok haline getirelim. Kiriş açılımının ölçeğini 1/20 olarak verelim. Hazırladığımız çizim paftasına geçip sağ tuş menüden pafta bloğu ekle diyerek hazırladığımız çizimleri istediğimiz bir sırayla çizim paftamıza yerleştirebiliriz. Böylece farklı ölçekteki çizimleri tek bir çizim paftasında toplayıp çıktı almaya hazır hale getirmiş olduk.